Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Myclub kasma teknikleri serime devam edeceğim arkadaşlar. Daha öncesinde Myclub nasıl hani hızlı sürede biriktirebiliriz diye iki tane çok önemli video atmıştım. O iki yöntem bence en hızlı Myclub kasma yöntemidir arkadaşlar. Daha sonra üçüncü sırada gelen yöntemden bahsedeceğim. Özellikle de oyuna yeni başlayan hani ilk bir aylık süreçteki arkadaşlarım için harika bir video olacak. Çok işinize yarayacak. Hani kısa sürede her gün maç yaptıkça MyClub'larınızı arttırabileceksiniz. Hemen o yönteme geçeyim arkadaşlar. Ee, kısa geçmeden önce de şunu söyleyebilirim. Daha önce attığım iki tane Myclub videosunu da yorum kısmına link olarak paylaşacağım. Ee, kesinlikle o iki yöntemi uygulayın derim arkadaşlar. Özellikle de hani oyuna yeni başlayan ilk bir iki ayında olan arkadaşlarımın çok ama çok işine yarayacaklardır. Şimdi bu yöntemde şunu yapacağız arkadaşlar. Biz maç oynadıkça maçlardan sonra oyun bize yetenek avcısı verir. bir yıldızlı, iki yıldızlı, üç yıldızlı, hani nadiren dört ya da beş yıldızlı da verdiği oluyor. Ama en çok bir yıldızlı, iki yıldızlı ve üç yıldızlı, yıldızlıları veriyor. Yetenek avcısına giriyorum şimdi, sözleşme yetenek avcısı diyeceğim. Burada birçok yetenek avcısı var. Gördüğünüz gibi üç yıldızlılar ve aşağısında iki, bir diye devam edecek. Buralardan öyle çok ahım şahım güzel oyuncu maalesef gelmiyor. Fakat bizim önceliğimiz oyuncunun çok kaliteli olması değil. Maksat şu arkadaşlar, olabildiğince farklı kıtalardan oyuncu almamız lazım. Ne kadar farklı kıtadan oyuncumuz olursa, bu sayı ne kadar çok artarsa o kadar çok Myclub hediye edecek bize Konami. Kıtalar çok önemli. Örneğin Amerika kıtasından, Avrupa kıtasından, Asya'dan, Afrika'dan ne kadar çok oyuncu alabilirsek kadromuza o kadar çok Myclub kazanırız. Bunu da yapmanın en kolay yöntemi şudur arkadaşlar. Maçlardan sonra gelen yetenek avcılarından oyuncular almak. Yani oyuncuyu alın, ondan sonra silebilirsiniz. Önemli değil ama önemli olan o oyuncuları farklı ülkelerden, yani farklı kıtalardan oyuncuları kadromuza bir şekilde katmamız gerekiyor. Hani bunu G P vererek yapmaktansa e, maçlardan sonra gelen yetenek avcılarını kullanacağız. Gelen yetenek avcılarını, hani bu bir yıldız, iki yıldız olanları, üç yıldız olanları tek başlarına açın arkadaşlar. Tek başına açın ki hani olabildiğince fazla oyuncuyu kadromuza katalım. Şimdi ben hızlı bir şekilde yapacağım. yedi yüz doksan MyClub'ım var. Bakalım, yanılmıyorsam burada on iki tane olması lazım yetenek avcısı. Bu on iki yetenek avcısını sattığımızda kaç Myclub kazanacağız? Hemen hızlıca deniyorum arkadaşlar. Anlaş diyorum. Anlaş. Şimdi bunları hızlı hızlı kadromuza e, oyuncular katarak bitireceğiz arkadaşlar. Bakın yani gelen oyuncu önemli değil. Bunları daha sonradan da silebilirsiniz. Kullanabilirsiniz. Önemli olan kadromuza çok fazla oyuncu katmak ve bu gelen oyuncuların da farklı milletlerden olması işime çok yarayacak. Amerika kıtası, Asya, Avrupa, Afrika, yani ne varsa gelmesi lazım. Zamanla zaten bütün kıtalar geliyor arkadaşlar. Her kıtadan oyuncu fazlasıyla gelecek.
Şimdi baktığımız zaman farklı farklı kıtalardan oyuncular da geliyor gördüğünüz gibi. Bakın mesela farklı milletten. Bu İngiltere'den. Şimdi hemen altında Amerikalı var. Arjantin ama Amerika kıtasından. Yani bunlar işimize çok yarayacak. Hızlı hızlı hemen bitireceğim listeyi. Daha sonra MyClub'a dönelim ve MyClub'larımızın ne kadar arttığını göreceğiz. Hani bunları daha sonra satıp G P'de kazanabiliriz. Ben genelde öyle yapmıştım. Hani ilk başlarda Myclub kasmak için arkadaşlar. Bu Myclub kazanmak için en önemli bana göre üçüncü sıradaki yöntem arkadaşlar. İlk iki teknik kadar belki hani hızlı olmasa da bu yöntemle de yani çokça Myclub kazanabilirsiniz. Şimdi hızlı bir şekilde bitirelim. Çok az kaldı herhalde. Hemen bir beş, beş tane falan belki ya var ya yok. Onlardan da hızlıca oyuncuları alalım. Bu şekilde hızlıca günde hani yirmi otuz tane belki maç oynama ya da oynatma şansınız varsa simde, e, hızlı bir şekilde oyuncu transferler edip çok fazla oyuncu kadronuza katıp Myclub arttırabilirsiniz. Ya ben günde açıkçası oyuna yeni başladığım zamanlar, e, en az elli altmış maç simle oynatıyordum. Hani kendim oynayamasam da sürekli sabahtan akşama telefon açık oyunda yani sürekli maç oynanıyordu. Yani elli altmış en az diyebilirim yani. Ve dünyanın G P'sini kazanıyordum arkadaşlar. Onun yanında da MyClub'lar kazanıyordum. Gördüğünüz gibi şimdi bitti. Arkadaşlar yetenek avcılarını bitirdim. Yanılmıyorsam on iki taneydi. Saymıştım çünkü. Hatta bakılabilirdi. Sayısını da gösterirdi ama oraya bakmadım. Şimdi kulüp evi yandı. Bakın kulüp evinde başarılar kısmında beş yazdı. Büyük ihtimalle bir tanesi günde üç tane oyuncu aldığım için beş yüz G P'yi verdi. Yani bugün hiç oyuncu almamıştık. beş yüz G P'yi aldık. Tamam. Şimdi alınan toplam oyuncu sayısı on diyor. Aldık. Bakın elliye ulaştığı zaman yine verecek bir on Myclub daha. Yani bu şekilde alabileceğiz. Daha sonra alınan oyuncu sayısı ama yetenek avcısıyla diyor. beşe ulaştığı için bir tane on Myclub aldık. Bakın onda on diyor. on tane yetenek avcısında on taneye de ulaştık. Hemen alalım. Devam. Kaç etti arkadaşlar? otuz etti. Toplamda şu ana kadar otuz MyClub'ımız oldu. Avrupa'dan beşi doldurmuşuz. Alalım. Oo, bir tane daha doldurmuşuz. Alalım. elli Myclub etti. Amerika kıtasından da beşte beş olmuş yani. Tabi Amerika kıtası çok büyük. Brezilya, Arjantin ve bir ton ülke var arkadaşlar. Al diyoruz.
Çok iyi, altmış Myclub etti. Gördüğünüz gibi çok kısa sürede altmış Myclub kazanmış oldum. Ya yaptığımız şey bol bol maç oynatacağız. Maçlardan sonra gelen yetenek avcılarını tek tek açacağız ki olabildiğince farklı oyuncular gelsin ve çok oyuncu gelsin. Şimdi sekiz yüz elli Myclub oldu. Yetmez. E, maçlar oynayınca arkadaşlar altın top, gümüş top kazanıyoruz. Onlardan da gelen oyuncular bunları arttıracak. Ne kadar farklı işte renkte ya da farklı milletten oyuncular gelirse o kadar çok işimize yarıyor. Şimdi hemen buradan da bir top açılımı yapalım. Bakalım bunun sonunda da yetenek avcısı kazanabileceğiz mi? Ne kadar çok yaparsak o kadar işimize yarar. Ve bunların da farklı milletten olması ya da işte altın top, siyah top olursa özellikle çok daha iyi olacak. Ayrıyeten oradan alacağız. Ee, gelelim. Yani şimdilik farklı milletten olması bile benim işime yarıyor. üç kaldı dedi. Hemen buradan da üç tane de top açılımı yapalım. Olabildiğince kadromuza oyuncu katacağız arkadaşlar. Maksat bu. Farklı farklı ülkelerden, farklı farklı milletlerden, kıtalardan oyuncular olması lazım. Anlaş diyoruz. Ve son bir hakkım kaldı. Onu da tamamlayayım arkadaşlar. Tekrardan dönüp bakalım. Yani MyClub'larımız da gayet iyi oldu. Aslında ikon içinde top açılımı yapılabilirmiş. Hemen geri gelelim. Şimdi bu beş oyuncudan sonra acaba bir kazandık mı? Bir bakalım. Evet, kulüp evi yeniden yandı arkadaşlar. Bakın beş tane daha oyuncu kadroya kattım. Kulüp evi yandı. Bir başarılar diyor. Demek ki bir on Myclub daha aldık herhalde. Box Draw'dan açtık çünkü. beşte beş yapmışız. Al diyelim. Bir tane daha olsamış, yani hemen bir tane daha öyle bir gümüş top, altın top filan olsa onda on olacak. Bir, bir on Myclub daha alacaktık. Yani Boxdraw'dan top açılımı yapabiliriz. İkonları, hani ikonlarda top açılımı yapabiliriz. Nereden top açılımı yaparsak yapalım, nereden oyuncu katarsak katalım bize Myclub hediye edecek. Bu oyuna ilk başlayan arkadaşlarım da ilk bir ay iki aylık süreçlerde çok önemli. Hızlı bir şekilde Myclub biriktirebilirsiniz bu yöntemde. Daha önce çektiğim iki tane videoda da önemli taktikler, ipuçları vermiştim. Yani onları kullanarak inanın bir haftada inanılmaz seviyeye gelirsiniz. Ben bu hesabı dün açtım. Sadece on iki on üç tane maç oynadım. Yani başka da bir şey yapmadım. Şu an sekiz yüz altmış MyClub'ı var. Benim daha önce çektiğim iki videodaki tekniği buna uygularsam yani tahminimce bir saat sonra bin MyClub'a bile ulaşabilir. Çünkü ilk iki videomda çok kolay arttırılabilecek, e, MyClub'ımızı arttırabileceğimiz tekniklerden bahsetmiştim. Orada maç oynamaya da gerek yok. Hani birazcık G P'niz olsa az bir şey, o bile yeterli. Ve elinizde birazcık oyuncu olması lazım.
Yani üçüncü sırada da bunu paylaştım arkadaşlar. Ben bu ilk iki ve bununla birlikte üç tane yöntemle kısa sürede dünyanın MyClub'ını kazanmıştım. Yedek hesaplarımda da MyClub'a ihtiyacım varsa kesinlikle bu yöntemi uyguluyorum. Hızlı bir şekilde hemen bin iki bin Myclub yapıyorum. Ondan sonra top açılımlarında kullanıyorum. Ya sizlere de bunları tavsiye ederim arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ya işinize yarayacak bilgiler vermişimdir. Özellikle de oyuna yeni başlayan arkadaşlarım için önemli bir paylaşım olduğunu düşünüyorum. Sorularınız varsa arkadaşlar yorum kısmına yazabilirsiniz. Sizlere iyi oyunlar diliyorum. İyi seyirler. Görüşmek üzere.